Atatürk okullarda okutulsun diye Afet İnan'a yazdırdığı bir kitaptan bahsediyoruz. Medeni Bilgiler kitabı. Orada İslam'ı, İslam'ın toplum içindeki yerini, vahiyi, Muhammed'i sorguluyor Atatürk. Ve diyor ki ben bu kitabı yazdırıyorum. Bu kitabı okullarda okutun. Kitap burada. Ve burada kendi imzası var. bin dokuz yüz otuz birin Eylül'ün on sekiz Eylül'ünde imzalamış. Diyor ki bu kitabın okutulacağı sınıfların yukarısına geçmiş talebeye de okutulması için ilgilerine göndermiş. Altında İsmet İnönü'nün imzası var. Takdirlerine göre okutulacaktır diye ve okutmamışız.
Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır.
Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez dediler. Kim zannediyormuş gökten indiğini? Biz kesinen inanıyoruz, iman etmişiz gökten indiğine. Dedikat semanın fevkinden indirildi. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez. Türkiye için en büyük tehlike şeriattır dediler. Bunu diyenlerin kimisi geberdiler, kimisi yaşıyorlar, darısı onların başına, onlar da yakında geberecek inşallah. Bu lafları diyenler en büyük müşriklerdir. En büyük zındık ve kafirlerdir. Stalin'den de beter, Firavun'dan da beter. He? En büyük gavurlardan beter, Ebu Cehillerden beter kafirlerdir. Bunları sevenler de müşriklerdir. Bunları tutanlar da müşriklerdir. Bunları tercih edenler de müşriklerdir. Allah adam karşıma çıkacak, benim dinimi hakaret edecek, şeriat tehlikedir diyecek, Allah'ın Kur'an'ında ismi geçen kanunu inkar edecek, ben de ona Müslüman diye tabi olacağım. Bu büyük bir rezalet ve felaket, bilmemek mazeret değildir.
Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Bu Müslüman geçinen milletin başına öyle belalar geldi ki, Türk'üm diyen gavurlar yetişti ki, bunlar Yunan'a, İngiliz'e bile rahmet okutturacak kadar gavurluk yaptılar. Neden? Ezanları yasak ettiler. Camileri ahır ettiler. yetmiş yaşında adam geldi anlatıyor ki, nenemiz bize Kur'an elif ba okurken nenemizi saçlarından süngüyle çekti götürdüler. Ulan bu jandarma gavur muydu? Ne zorun var idi elif ba okuyan neneyi götürüyorsun? Ama başı bozuk idi. Jandarma Müslümanım ne yapsın? Şu memlekette bu zulümler yapıldı. Binlerce alim Allah dostu asıldı. Binlerce alim, Allah'ın velileri, dostları öyle zulümler yapıldı. Kemahlı mübarek alim zatı mezarından çıkarttılar. Neymiş efendim, mahkemede idam şeyi varmış, adam vefat etmiş, gömülmüş, mezarından çıkarttılar, ölüsünü astılar. Kemahlı Allah dostunun. He, bunlar hep sicile tarih. Bu memlekette yapılan zulüm dünya Rusya'da yapılmamıştır.
Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliğin kaldırılmasıyla Osmanlı hanedanları ülkeden sürülür. bin dokuz yüz yirmi beş yılında başörtüsü ve fes kaldırılır. Bununla birlikte tabii ki çarşaf ve benzeri kıyafetler de yasaklandı. Bu kıyafetler Mustafa Kemal için sadece ve sadece geri kalmışlığın ve köhneliğin sembolüydü. Onun için çağa uygun ve modern olan batılı kıyafetler giyilmeliydi. Aynı yıl Hicri takvim terk edilerek yerine miladi takvim zaman birimi olarak alınır. Artık tüm resmi makamlarda miladi takvim geçerlidir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında da şeriat kanunları kaldırılır ve yerine İsviçre medeni kanunları getirilir.
yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi beş yaşındaki Latife Hanım'la evlendi. Eşi akıllı, modern ve özgür bir kadındı. Tüm bu özellikler o yıllarda Türkler için alışılmış değildi. Nikahları tamamen Kemalizm ışığı altında olmuştu. Hiçbir şekilde dini bir merasim yapılmadı. Nikah töreni tamamen resmi olarak gerçekleşti. Bu yenilikler maalesef Türkiye'nin her yerinde kabul görmüyordu. Hala ülkenin uzak ve ıssız bölgelerinde eski Osmanlı geleneğine ve adetine bağlı kalan artıklar vardı. Mustafa Kemal de biliyordu ki bu geride kalmış tutucu kesimi bu kadar kısa bir sürede değiştirmek imkansızdı.
Şimdi de var aynı öyle gericiler, cahiller. İrtica, irtica, irtica. İrtica ne? İrtica, cahiliyet dönemine dönmek. Putların önüne heykel gö- şey götürmek. Çelenk. Çiçekleri getiriyorlar, otları, yaprakları. Yersen de yemezsen de. Al sana. Dönüyorlar geriye. Aynı değil mi? Bugün bunların taptıkları, peşlerine gittikleri mezardan kalksalar, hortlasalar, deseler ki, bana bak ey Türkiye, biz şeriatı kaldırdık ama cehennemin dibindeyiz. Siz şeriata dönün. Derler ki halt etmeyin, yatın aşağı. Aynen böyle derler, vallahi derler. Derler ki halt etmeyin, yatın aşağı. Nereden hortladınız ya? Biz anca tutturduk gidiyoruz. Cehenneme doğru peşinizde. Bırakın bizi. Çünkü insan ineğe tapıyor. Yok. Maymuna tapıyor. Yok. Heykele tapıyor. İnsanı yok. İnsan ancak nefsine tapıyor. Eğer o ineğe tapana inek konuşsun da namaz kıl desin, tapmaz. Eğer o maymuna tapana maymun faiz yeme desin, yer. Çünkü adam arıyor ki benim öyle bir ilahım olsun ki ben onu çekip çevireyim.